Ayşe'nin ayakkabıları. Sınıfımıza Ayşe adında bir arkadaşımız geldi. Çekik gözlü, sevimli bir kız. Konuşurken çok heyecanlanıyor ve zorlanıyor. Sanırım biraz utangaç. Bizim sınıfımız çok güzel bir sınıf. Bebekler, kostümler, müzik aletleri, bloklar, birçok oyuncak var. Ben en çok blok merkezinde oynamayı seviyorum. Ayşe bizim sınıfa geldiğinden beri hep tek başına oynuyor. Genellikle küçük yapboz parçalarını birbirine ekliyor. Kule yapmak Ayşe'nin hoşuna gidiyor. Ben ağzımda yiyecek varken konuştuğumda söylediklerim anlaşılmıyor. Ayşe de heyecanlandığında kelimeleri karıştırıyor. Öğretmenimiz ikimizi de sabırla dinliyor. Ayşe çok şakacı, hem de çok. Çok iyi taklitler yapabiliyor. O taklit yapmaya başlayınca ben de yapmak istiyorum. Ağabeyimden öğrendiğim taklitleri yapıyorum. Sınıfta hep birlikte gülüyoruz. Ayşe pek çok hareket yapabiliyor. Biz onun yaptıklarının hepsini yapamıyoruz. Mesela ben bağdaş kurup rahat oturamıyorum. Ama Ayşe bu şekilde çok rahat oturabiliyor. Ayşe'nin bir özelliği daha var. Hemen her yerde herkesin yardımına koşuyor. Mutfakta arkadaşının sandalyesini düzeltiyor ya da bahçede sallanmaya çalışan arkadaşına hemen yardım ediyor. Her yerde en yardımsever Ayşe. Ayşe ile oyun oynamak istiyoruz. Ama dedim ya, çok utangaç. Bizimle konuşmaya çekiniyor. Ayşe'nin ayakkabılarına çok şaşırıyorum. Ayakkabılarının hepsi bağcıklı. Çünkü ayakkabı bağlamak çok zor. Ayakkabımı bağlarken hep düğüm yapıyorum. Bu yüzden benim ayakkabılarım cırt cırtlı. Cırt cırtlı ayakkabı çok kolay giyiliyor. Ayşe dışında hepimiz cırt cırtlı ayakkabı giyiyoruz. Karar verdim. Ayşe'ye soracağım. Ayşe, Ayşe, bir şey soracağım sana.
Ayşe, "Evet, ne oldu?" dedi şaşkınlıkla. "Senin ayakkabıların neden bağcıklı Ayşe?" Ayşe, "Ben seviyorum bunları," dedi. "Ama bağlamak çok zor. Ben hep düğüm yapıyorum," dedim. Ayşe bana, "Çok kolay, İstersen sana öğretirim," dedi. Ayşe ayakkabıcı, ayakkabısının bağcığını çözdü. "Bak, önce böyle tut, sonra hop böyle," dedi. Gerçekten de çok kolay bağlamıştı. "Dur, ben de deneyeyim. Aa, çok kolay görünüyor. Teşekkürler Ayşe," dedim. O sırada Gizem ve Banu da yanımıza geldi. "Bize de gösterir misin Ayşe?" dediler. Ayşe, "Gösteririm," dedi. Ayşe çok mutlu görünüyordu. Hepimize ayakkabı bağlamayı Ayşe gösterdi. Artık biz de Ayşe gibi bağcıklı ayakkabı giyiyoruz.